Merhaba, derse hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kılcal damarlar ve çevresi arasında madde alışverişi nasıl gerçekleşiyor ondan söz edeceğim. Ama önce bir iki kavramı netlememiz gerekiyor. Bir doku sıvısı nedir? Dolayısıyla bu doku sıvısıyla kan arasında nasıl bir işlem gerçekleşiyor ona bakalım. Arkadaşlar şu bizim kan damarımız olsun. Kan damarının bir ucu atar damara, daha doğrusu bu kılcal damar. Kılcal damarın bir ucu atar damara bağlıdır. Diğer ucu nereye bağlıdır? Toplar damara. Mesela kanın bu tarafa doğru aktığını düşünelim. Bu damarın işte içinden geçtiği bir sıvı var arkadaşlar dokularımızda. Karaciğerde, beyinde, her tarafta durum böyle. Bunlar da bizim nelerimiz? Doku hücrelerimiz olsun. Mesela şu gördüğümüz doku hücreleri, bunların arasını dolduran da bir sıvı var. Siz buna hücreler arası madde de diyebilirsiniz. Doku hücrelerinin içinde bulunduğu sıvı olduğundan ötürü buna doku sıvısı da diyebilirsiniz. Bir isimlendirelim, bakın daha net olur bu. Bunların her biri neyi ifade ediyor şu anda? Doku hücrelerini ifade ediyor. Burası nedir peki arkadaşlar? İşte doku sıvısı dediğimiz bölüm burasıdır. Dolayısıyla bu doku sıvısıyla kan damarı arasında sürekli bir madde alışverişi gerçekleşiyor. İşte bu hangi mekanizmaya göre gerçekleşiyor onun üzerinde duracağız. Bunu açıklayan bir hipotez var. Bunun üzerinde duracağız. Hatta kılcal damarın atar damar ucunda maddeler doku sıvısına doğru geçerken, mesela yediğimiz besin maddeleri kana geçiyor. Kan yoluyla bu kılcallara geldiğinde buradan doku sıvısı, doku sıvısı üzerinden de nereye geçiyor bunlar? Doku hücrelerine geçiyor. İkinci bölge olan, ki buraya da toplar damar ucu diyeceğiz arkadaşlar. Maddeler ne yapıyor? Kılcal damara tekrar geri dönüyor. Mesela hangi maddeler dönüyor burada? Atık maddeler vesaire gibi. Şimdi netlemiş olduk o zaman doku sıvısı nedir? Hücrelerimizin arasını dolduran sıvıya doku sıvısı diyeceğiz. Ve kan damarı sürekli olarak bu doku sıvısını ne yapıyor? Çeşitli maddelerle besliyor. Şimdi arkadaşlar konuma ben geri dönmek istiyorum. Hücrelerin içinde bulunduğu doku sıvısı ile kan arasındaki madde alışverişi kılcal damarlarda gerçekleşir. Kılcal damarlar bu iş için çok müsait. Neden? Çünkü duvarları endotelden oluşuyor. Tek katlı yassı epitel dokuda. Atar damar ile doku sıvısı arasında ya da toplar damarla doku sıvısı arasında madde alışverişi gerçekleşmez. Bunun sebebi duvarlarının üç katmanla kaplı olması. Bundan ötürü madde alışverişine ne yapmıyor? İzin vermiyor zaten. İki, bir de kılcal damarda bu işlemin olmasında en önemli rollerden biri de kan akışının kılcal damarda çok yavaş olması. Yavaş olduğunda rahatlıkla maddeler giriş ve çıkış ne yapabiliyor? Gerçekleştirebiliyor.
Kılcal damarlarda akmakta olan kan ile kılcal damarların içinde geçtiği doku sıvısı arasındaki madde değişimini açıklayan hipoteze biz Starling hipotezi adını veriyoruz arkadaşlar. Yani bu hangi kurala göre? Starling hipotezi kuralına göre gerçekleşir deriz. Şimdi bu durumu ben şekil üzerinden izah etmeye çalışayım. Daha sağlıklı bir durum olacaktır arkadaşlar. Şöyle şeklimi de azıcık büyütmüş olayım. Şimdi arkadaşlar kılcal damarın atar damar ucunda kan basıncı ne kadar bakın? Yaklaşık olarak kırk milimetre civa basıncı düzeyinde bulunuyor. Peki toplar damar ucuna ulaştığında, yani kılcalın toplar damar ucuna ulaştığında bu kaça düşüyor bakın? on beşe düşüyor. Arkadaşlar asla unutmayın. Bu kan basıncı dediğimiz hadise damarın içindeki maddelerin doku sıvısına geçmesi yönünde bir itme kuvveti oluşturur. Yani yaklaşık olarak atar damar ucunda kırk milimetre civa basıncı ile madde nereye itiliyor? Damarın dışına itiliyor. O zaman bu bölgede maddeler ne yapacaktır o zaman bakın? Dışarıya doğru çıkmış olacaktır, öyle değil mi? Peki arkadaşlar ikinci bölge yani toplar damar ucuna geldiğimizde bu basınç kaça düşüyor? on beşe düşüyor. Giderek itme ne yapıyor? Dışarıya doğru maddenin itim gücü giderek azalmaya başlıyor ve on beş milimetre civa basıncına düşüyor. Bir de damarımızın içinde sabit olan proteinlerin oluşturduğu bir ozmotik basınç var. Arkadaşlar protein ozmotik basıncı da şunu yapmak ister. Damarın dışından maddeyi damarın içine doğru çekmeye çalışır. Şimdi can alıcı nokta. Atar damar ucunda bakın madde kaçla dışarıya doğru itilmeye çalışılıyor? kırkla. Kaçla peki damarın içine doğru çekilmeye çalışılıyor? yirmi beşle. O zaman sıvının net hareketi hangi tarafa doğru olacaktır? Tabii ki damarın dışına doğru. Mesela burada net basınç kaç olacaktır arkadaşlar? İkisini çıkarıyorum değil mi? Niye çıkarıyorum bu basınçları birbirinden? Biri itmek istiyor, biri çekmek istiyor. E o zaman itme kuvvetinden çekmeyi çıkardığımızda net basınç elde etmiş oluruz. O da ne kadardır yaklaşık? on beş milimetre cıva basıncı düzeyinde olacak. O zaman ben şunu anlıyorum. Atar damar ucunda maddeler net on beş milimetre cıva basıncı ile damarın dışına doğru ne yapılıyor? Püskürtülüyor anlamına gelir. Şimdi gelelim ikinci bölgeye arkadaşlar. İkinci bölgede peki basıncın durumu ne?
Bakın kan basıncı neyin altına düştü? Ozmotik basıncın altına düştü. Dışarıya doğru itme basıncı kaç yaklaşık olarak? on beş. Çekme basıncı ne kadar peki? yirmi beş. Sıvı hareketi net hangi tarafa doğru olacaktır? İki basıncı birbirinden çıkarırsam net sıvının hareket yönünü ben elde etmiş olurum. E yirmi beş ile çekmek istiyorsun, on beş ile itmek istiyorsun. Net hangi tarafa doğru hareket olacaktır? Damarın içine doğru. Bu ne kadardır peki arkadaşlar? Bunları birbirimizle çıkardığında on milimetre civa basıncıyla maddeler ne tarafa doğru hareket etmiş olacaktır? İçeriye doğru. Peki arkadaşlar atar damar ucunda durum nasıldı? Dışarıya doğru. İşte arkadaşlar madde alışverişi temelde iki kuvvet ile gerçekleştirilir. Nedir bunlar? Birincisi kan basıncı, ikincisi de kanın protein ozmotik basıncıdır arkadaşlar. Peki neler dışarıya çıkıyor? Neler çıkmıyor ki? Buraya gelen bütün hücrelerin ihtiyaç duyduğu küçük ve daha dolayısıyla vücut için gerekli olan maddelerin tamamı doku sıvısına çıkıyor. Mesela ne çıkıyordur? Glikoz çıkıyor, amino asitler çıkıyor, yağ asitleri, vitaminler, diğer taraftan oksijen çıkıyordur. Öyle değil mi? Hücrenin ihtiyaç duyduğu ve tabii ki bütün bunların taşınmasını sağlayan su çıkıyor. Peki ikinci bölgede arkadaşlar kimler damarın içine doğru geçiş yapıyor? Tabii ki atık maddeler başta olmak üzere. Mesela karbondioksit ve diğer atıklar. Mesela üre gibi. Diğer taraftan varsa zehirli maddeler. Bütün bunlar kana geçmiş oluyor. Şimdi buraya dikkat lütfen. Örneğin arkadaşlar ben buraya damarın A ucu diyeyim ki bu kılcal damar bu arada. Burası nedir peki? B ucu. O zaman kan A'dan B'ye doğru gittiğinde ne oluyor? İçindeki besin miktarı azalıyor. Oksijen azalıyor. Öyle değil mi? Toplar damar ucunda da doku sıvısından madde aldığından dolayı ne yapmış oluyor? Ki özellikle de atık madde aldığından ötürü A'dayken kanımız temiz iken B'de karbondioksit aldığından ötürü artık ne olmuş oluyor? Dolayısıyla kan kirlenmiş oluyor. Mantığı budur arkadaşlar kısaca. Şimdi bir de metin kısmından bu durumu değerlendirmiş olalım bakın. Kan basıncının protein ozmotik basıncından yüksek olduğu bölgelerde, neresi burası? Kılcal damarın atar damar ucu. Kandan doku sıvısına çeşitli maddeler ve sıvı çıkışı olur. Bu maddeler doku sıvısındaki hücrelerin ihtiyacı olan besin maddeleridir. Nedir bunlar? Glikozu, vitamini, minerali, suyu, öyle değil mi vesaire gibi. Kılcal damarın atar damara bakan ucundaysa kan basıncı kırk milimetre H G değil mi? Atar damar ucunda.
Kan plazma protein ozmotik basıncı yirmi beş milimetre H G, yani cıva basıncı. Bu nedenle bu bölgede kandan doku sıvısına besin, oksijen, su gibi çeşitli maddelerin geçişi gerçekleşiyor. Arkadaşlar burada unutmayın, albumin ve globulin proteinlerinden kaynaklı oluşan ozmolarite yani yoğunluk kan basıncından yüksek olduğu bölgede ise, ki bu bölge neresi oluyor? Toplar damar ucu oluyor. Doku sıvısından kana çeşitli maddeler ve sıvı geçişi olur. Bu maddeler çoğunlukla doku hücrelerinin üretmiş olduğu atık maddelerdir. Bu bölgede kanın madde ve sıvı tutma kapasitesi madde ve sıvı verme kapasitesinden daha yüksektir. Yani ozmotik basınç kan basıncından yüksek olduğundan dolayı maddeyi ne yapıyor? Kendine doğru çekiyor. Böylece damarın dışından içine doğru ne geçişi gerçekleşmiş oluyor? Madde geçişi gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Kılcal damarların toplar damarlara bakan ucunda, yani artık toplar damara geçme noktası olan ucunda plazma protein ozmotik basıncı yirmi beş. Kan basıncı kaç peki? on beş. Arkadaşlar yirmi beş ile damar içine çekiyor, on beş ile dışarı itiyor. E net sıvı hareketi ne tarafa doğru olur? Damarın içine doğru gerçekleşir. Bu nedenle bu bölgede doku sıvısından kana karbondioksit gibi atık maddeler ve tabii ki su geçişi olur. Karbondioksit geçtiğinden ötürü de artık kanımız kılcal damarın atar ucundan toplar ucuna geçtiğinde ne olmuştur diyeceğiz o zaman? Kirlenmiştir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bir handikap var aslında, fark ettiniz mi bilmiyorum. Kılcal damarın atar damar ucundan maddenin dışarıya doğru püskürtme basıncı ne kadardır arkadaşlar bakın. kırk eksi yirmi beş, on beş milimetre cıva basıncı. Yani damar atar damar ucundan dışarıya doğru on beş milimetre cıva basıncı ile itme kuvveti oluştururken toplar damar ucunda peki on beş eksi yirmi beş eksi on milimetre H G ile ne yapıyor arkadaşlar? Dolayısıyla bir basınç farkı oluşuyor. Yani bu ne anlama geldi? on beşte dışarıya doğru gönderdiğin sıvıyı ne yapıyorsun? on milimetre cıva basıncıyla tekrar geri çekiyorsun. O zaman çıkış mı daha fazla, damarın içine doğru giriş mi daha fazla? Çıkış daha fazla. İşte arkadaşlar eğer bu durum sürekli devam ederse ne oluyor peki? Doku sıvısının miktarı hızla artmaya başlayacak.
Doku sıvısının peki bu şekildeki artışı normalden fazla olduğunda ne meydana geliyor? Ödem ortaya çıkıyor. Yani ödem dediğimiz hadise nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Şöyle düşünün bunu. Şöyle maviyle göstereyim bunu. Bunlar bizim hücrelerimiz. Bunların arasını dolduran sıvı neydi? Doku sıvısı. İşte bu doku sıvısının normalden fazla artması neye sebep oluyor arkadaşlar gördüğümüz gibi? Ödem dediğimiz durumun ortaya çıkmasına arkadaşlar sebep oluyor. Peki arkadaşlar bu problemi vücut nasıl çözüyor? Can alıcı nokta bakın burası. Arkadaşlar bu durumu şöyle çözüyor. Bakın maddeler burada da göstermiş olayım az önceki durumu. Maddeler kılcal damar ucundan dışarıya doğru kaçla itildi? on beş milimetre cıva basıncıyla ne yapıldı? Dışarıya doğru itilmiş oldu. Çıkan bu maddeler doku sıvısını arttırıyor mu? Evet. Peki toplar damar ucunda kaçla bu maddeler geri alınıyor? Yani doku sıvısındaki maddeler yaklaşık olarak on milimetre cıva basıncıyla geri alınıyor arkadaşlar bunlar. O zaman net sıvı hareketi dışarıya doğru on beşte olduğundan ötürü ne olacaktır burada? Sıvı miktarı giderek artacak. İşte arkadaşlar bu bir problem. Bu sıvının aşırı artması neye sebep olur dediğim gibi ödeme. İşte bu problemi vücudumuz şununla çözüyor. Lenf dolaşımıyla çözüyor arkadaşlar. Vücudumuzda kırmızı kan dolaşımının haricinde bir de ak kan dolaşımı olarak adlandırdığımız bir ne bulunuyor? İkinci bir dolaşım bulunuyor. Bu lenf dolaşımının damarlarının bir ucu kapalıdır. Bunların kılcal damar geçirgenliği çok yüksektir. Sindirim sistemi konusunda hatırlayacaksınız. Bunlar tek yönlü olarak burada fazladan dışarıya çıkmış olan doku sıvısını ne yapıyor? Alıyor. Yeşil damarlara lütfen dikkat ediniz arkadaşlar. Aldıkları bu fazla doku sıvısını götürüp yine nereye katıyorlar gördüğünüz gibi? Arkadaşlar kana katıyorlar. Böylece biz de ödem dediğimiz durumdan ne yapmış oluyoruz? Kurtulmuş oluyoruz. Şimdi özetleyecek olursak arkadaşlar, kılcal damarın atar damar ucunda kan basıncı kanın protein ozmotik basıncından çok yüksek olduğundan ötürü maddeler damarın içinden nereye doğru çıkış yapıyor? Dışına doğru çıkış yapıyor. Ve bir diğeri arkadaşlar, kılcalın toplar damar ucuna geldiğimizde ne oluyor? Kanın protein ozmotik basıncı kan basıncından yüksek olduğundan ötürü de maddeler ne yapıyor? Dışarıdan içeri alınıyor. Peki atar damar ucunda maddelerin dışarıya çıkmasında etkili olan net kuvvet ne kadar? on beşte dışarı itiyor.
Peki toplar damar ucunda maddelerin içeriye doğru net çekiş, çekim gücünü oluşturan kuvvet nedir peki? on milimetre civa basıncı. E o zaman bu şartlarda damarın dışına çıkan madde daha fazla. E bu da birikirse ne yapıyor peki? Ödeme sebep oluyor. İşte bunu engelleyen nedir? Lenf dolaşımı. Lenf kılcalları dokularımızın içerisinde bulunur. Damar geçirgenliği çok yüksektir bu damarların. Tek yönlü olarak biriken bu fazla sıvıyı alırlar ve eninde sonunda götürüp ne yaparlar bakın? Kan dolaşımına katarlar. Böylece ödem oluşumundan da ne yapmış oluyoruz biz doğal olarak? Kurtulmuş oluyoruz arkadaşlar. Ana hatlarıyla bu şekilde madde alışverişi nerede? Kılcal damarlarda. Evet dostlar, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.